Arkadaşlar bugün sizlerle hayvanlarımızı göstereceğiz. Şimdi kedimizi göstermeye gidiyorum. Evet, bakın burada kedimiz var. Buraya yatmış. Burada da, burada da böyle tavuklarımız var. Görüyorsanız. Ağaçları göstermeye gidiyorum. İncir ağacı, incir ağacı. Buradakilerin bütün hepsi incir ağacı. Bu incir ağacı, incir ağacı, incir ağacı, kayısı ağacı, incir ağacı, elmalar, elma ağacı. Şimdi, şimdi de şey göstermeye gidiyorum. Şey, zeytin ağacı mı? İki, şuradan geçelim. Burada salıncak var. Büyük babam kaldırmış onu. Burada zeytin ağacıları. Buradaki bütün hepsi zeytin ağacı. Bakın şimdi. Pandemin ne seveceğim? Gelsin oradan. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel bakın. Bu ne ya? Çok akıllı ya bu. Akıllı bu. Akıllı bu, akıllı. Akıllı mı akıllı. Evet. Ellerimi yıkınca geliyorum. Bu arada YouTube'umuzun adı Yıldırımlar. Benim adım Simay. Soy ismim Yıldırım. Şimdi size babaannemin diktiği soğanları göstereceğim. Burada soğanlar var. Soğan dikti babaannem. Sonra burada el yıkama yeri var. Çok esiyor. Elim buz gibi. Burada çardağımız var. Burada mangal yapıyoruz.
Evet, şimdi size şarkı söyleyeceğim. Ne söyleyeyim? Ben biliyorum. <laughs> Şimdi geçeceğim oraya. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Gözümden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. Saçımdan akan fırtına ruhum hala zele. Dediler o kız neymiş? Dedi felaket felaket felaket. Dedim bu kız bir kıyafet kıyafet kıyafet. Dedim bu kız bir felaket felaket felaket. Gözümü gözümdeksem kopar kıyamet kıyamet. Gözüme gözüme dikse kopar kıyamet kıyamet. Ruhum hasak. Seviyorum seni mi anlamıyorum. Seviyorum seni anla. Yardım et ya Rabbi. Öldüm ben değil gibi. Dırınındın. Dırınındın, dırınındın. Ne haber, ne haber arkadaşlar, ne haber? Biz TikTok'ta da para kazanacağız. Bize like'lar atın. Çok güzel bir video bu. Sizi seviyorum. Bye bye.